Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerden Freddy oyununu oynayacağız. Başlayalım. Evet, şimdi oyuna girdik. Bakalım her şey yolunda tabii, ilk günden bir şey olmaz. Elektriğimizi düzgün kullanalım. Arkadaşlar bu arada ben oyun oynarken de siz de abone olmayı, beğeni atmayı da unutmayın lütfen. Bütün videoları zor yapıyorum. Bazen e, önemli işlerim çıkıyor. Yani mecbur saat üçte geliyorum eve. Ondan dolayı. Her şey normal. Arkadaşlar duyuyor musunuz? Foxy'nin sesi geliyor. Dom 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 diye. Kesildi. Biraz tırsım, tırstım diyebilirim, konuşamadım. Saat bir. Hala kimse kalkmamış yerinden. Arkadaşlar e, yarın saat altıda sizin için ne çekeyim? Yani madem böyle şu an kimse gelmiyor. Yani eğer bu oyunun devamını istiyorsanız beş tane beğeni atın. Eğer gelmesini istemiyorsanız yorum yazabilirsiniz. Hala sorun yok. Eğer başka oyunlar çekmemi de isterseniz abone olmayı unutmayın. Foxy'den çok ses çıkıyor.
Arkadaş ne zaman başlayacak ya? Heh. Ne oluyor lan? Bir ses geliyor. Bir tırs, tırstım değil. Hmm. Hala yok. Allah Allah. Arkadaşlar bir yandan da şarjımı düzgün kullanmak istiyorum da. Ya belli olmuyor ya bunların ne zaman geleceklerini. Bir an atlayabilirler yani şuradan buradan. Hala gelmiyorlar sanırım. Saat üçte olacak. Hala konuşuyor Foxy. Hı, saat üç oldu bak bak. Allah Allah. Oo. Ha burada çıkar. Tamam. Ne? Ha nerede? Arkadaşlar Chica nereye gitti? Lan nereye gitti lan bir dakikada? Beni tırstı, tırstı. Tırstım. Nerede? Aa şurada tamam. Allah'ım orada. Ne olur.
Lan ne oluyor lan? Arkadaş. Az önce kimse gelmiyor öyle. Chica nerede ya? Chica yok. Allah'ım ne olur ne olur. Tamam orada yok. Tamam. Bismillah. Galiba Chica bu kapalı yerde arkadaşlar. Acayip tırstırdılar ya beni. Aynı anda çıktılar ya. Aşiret misiniz oğlum? Oo, ayıp oluyor. Lan. Oğlum. Yemin ederim ayıp yapıyorsunuz. Bismillah. Ben size ne yaptım lan? Bak. Üç şahıs burada. Şahıs. Ne oluyor? Allah'ım ne olur. Gittim oradan. Bir şey göremiyorum. Lan. Tamam burada burada. Freddy burada. Yalnız şarjımızı kullanmayak da. Az kalmış zaten. Evet. Ne oluyor lan? Kameradan çıkamıyorum. Arkadaşlar kameradan çıkamıyorum. Oyundan çıktım. Hayda. Neyse arkadaşlar. Bu oyunda bu kadar olsun. Eğer devamını isterseniz beş beğeni atın yeter. Hadi görüşürüz.